Dikkat dikkat, ailenizin vurguncusu ayağınıza geldi efendim. Hepinize selamlar. Ben Buğra arkadaşlar. 2600 TL'lik bir kasayla, yine küçük kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim efendim. 1600 TL ile başlayacağım bugün. Zaten durumları biliyorsunuz. Ben gene de söyleyeyim böyle ufaktan. Bu aralar biliyorsunuz sorunlar var. O yüzden videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun sonunda lütfen bir beğeni patlatmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz efendim. O zaman oyunuma şöyle inceden ufaktan bir geçiyorum. Evet, mavimiz geliyor. En son oynadığım küçük kasa tadı damağımda kaldı Cano. Küçük kasaları gerçekten özledim canolar. Hem sizin için de faydalı olduğunu söylüyorsunuz küçük kasaların. Hani bazılarınız deniyor oluyor, bazıları olmuyor. Hani bu tamamen şans arkadaşlar. Hani kesinlikle şunu söyleyemem. Aynı işte şu kadar yükle, şu kadar şöyle yap. %100 kazanacaksın, öyle bir şey yok. Bunu da birisi size söylüyorsa zaten inanmayın. Ama hani deneyebilirsiniz. Belki olabilir, belki olmaz. Ben yapınca hani işe yarar, yaramaz. Hep beraber göreceğiz. Ben kafama göre takılıyorum arkadaşlar. Kendime has bir oyun tarzım var. Sürekli bu şekilde oynuyorum. Kah ödüyor, kah alıyor. Bu şekilde şansımızı deniyoruz. O yüzden böyle küçük kasalarla devam ediyoruz. Çok da kafanızı şişirmeyeyim. Küçük kasalarla hayatımıza ufak ufak minik minik küçük dokunuşlarla devam ediyoruz efendim. Erik verip çarpıyorsun burayı değil mi canım benim? Hadi çarptın artık burayı. Hayatım çarpsana, 79 lira takla yani. Sıcak bastı lan. Geriyorsun beni. Beni geriyorsun. Bu taklalarla benim money back atmam çok komik canım benim. 24 lira kar ettim ya. Devam. 24 lira şaka mı oğlum? 24 lira halis mi ya? Real mi oğlum bu rakam? Neyse, 24 lira ödeme de yapabilirdi. Böyle düşünün. Hiç ana kasayı koymadan direkt 24 lira verseydi yeni bilgisayarıma ufaktan bir elveda diyebilirdim. Ama neyse ki öyle şeyler yapmaz benim canım oyunum be. Ucube devam etsene. Canım dedik be. Canım dedim lan sana. İnandım oğlum sana lan. Adi. Niye kestin orayı? O kadar oynayacakmış gibi geldi ki 50x. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Çıkardık. Kaç spin olacak? 5 spin olacak. 5 spin'e güzel bir kar alıyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Hadi bakayım. Niye hiçbir şey vermiyorsun? Karpuz ver. Karpuz ver. Verme. Verme karpuzu, tamam mı? Al eve götür. Ye karpuzunu. Canım. Tamam, sıkıntı yok. Güzeliz. Fena değiliz. Güzel başladık. Kasamız 4000 oldu bile. Böyle o zaman bir tık daha büyüteyim. 3200'de devam edelim. Oyunumuza.
Aldık çıktık gene bence ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Emme. Bence bir aldık çıktık bir çıtırdan. Hadi ya, boş dönmeden. Oğlum ben harbi kendi kendime çok nazar ediyorum ya. Gökhan abi gibi var ya, diyor ya şu dilimi. Harbi o moda giriyorum bazen, kendi kendime sinirleniyorum. Çok nazar ediyorum oğlum kendi kendime ya. Ver yeşil. Evet. 2 çarpan mı? Tamam. Bu olabilir. Yani çok başarılı olmasa da zararın neresinden dönersek orası kar olduğu için çok büyük bir sorun yaratmayacaktır efendim. Neyse. Tamam. Olur. Yutulur. Devam ediyorum 3200'de, bozmayacağım. Yakalayacağız 3200'de. Attım olta geliyor. Ben oyunumu tanırım. Ben Buğra. Cümlenin sonunu yorumlarda siz tamamlarsınız zaten. Güzel. Çarpan fena değil aslında. Olur. Yani iyi de değil, kötü değil. Fena değil, hoş. Devam. Ama geçen ile çok benzer oynuyorsun. Korkuyorsun şu an. Evet. Oyun ortası 500 atmamız da geldiğine göre ödemeleri unutabiliriz ufaktan. <laughs> 2100 lirayı nasıl katlayacağımızı düşünmeye başlayabiliriz bir inceden çıtırdan. Güzel. Erik ver. Karpuz. Çarpan artık. Çarpan gene yok. Nerede aga bu büyük çarpanlar? 1 liraya komboya 100x atarsın ama. Mavi aldık lan. Şimdi konuşamadım. Erik diyecektim. Gene uzattı. Tamam, ikinci uzatmayı da aldıysak. Neyse yorum yapacağım. Belki güzel olur. Boşa düşmek istemiyorum. Moralimi de bozmak istemiyorum. Her şey olacağına varıyor zaten. O yüzden çok da üstüne konuşmanın esprisi olduğunu da düşünmüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Karpuz lütfen. Evet. Karpuz, üzüm. Neden? Yani neden? Üzüm neden kesilir ki? Sweet Bonanza gibi bir oyunda. Bir oyun neden üzümü keser? Basit bir sembolü. Anlaşıldı. Sen bizi zorlayacaksın. All in. Sen bizi zorlamadan biz seni zorlayalım. Ne yapalım? Şekerlerin hepsi toplu geldi bak. Toteme bak. Ödedi. Bak. En az 8K. Koydum toteme, hadi bakayım.
Hadi gelin kendi aramızda şöyle bir etkinlik çevirelim. Siz de yazın yorumlarda. Ne öder? Bu el ne öder? Gene uzatma. Ya ne uzatmaymış arkadaş. Para da kazanamıyoruz ki. Yani uzatıp para versen bükünü çıkarmam. Boynun kollarını gocunum da. Yapmıyorsun, onu da yapmıyorsun. Ben totemi yaptım 8K diyorum. Yapın, yazın yorumlara agacım. Gel. Üzüm gelecek. Peşine elma belki. Şu araya iki tane gelirse. Bu da gelmedi. Çarpan da değil. 8 dedik de 8. Neyse dur. Daha gün doğmadan neler doğar. Hemen acele acele karar vermeyelim. Gene uzattık. 4 şekerinen. Neyse güzel alım çıktı en azından. Alımımız cebimizde, rahatız. Uf kafa Leyla hadi. Oğlum lütfen artık ya. Hadi bir ödeme be. Vallahi bir artıya geçecek içim baydı be. Keyif meyif bırakmadın lan. Olduğumuz yerde sayıp duruyoruz. 3-5 kuruş veriyorsun cebimize gönderiyor. 5800. Hadi lan geliyor 8K hadi. Karpuz gelecek, erik belki. Yok erik gelemeyecek kesin. Kesin gelemeyecek bile. Onu orada kitlemesinin bir sebebi var çünkü. Para ödememek. Hadi lan 2K daha verirsin be. Hop. Vermedi. Tutturamadım. 6K diyen herkese tebrikler. 6K ile devam ediyorum. Başaramadık abi. Neyi başaramadım? Oynayacağım mı be? Gülüm. Burada da çarpan yok. Hadi at bir çarpan. Devam ediyor madem combo. Bu mu? Bu mu? Peki. Peki canım. Okey. Erik ver. Üzüm ver. Açalım orayı. Güzel. Olur. Olur. Tamam. Bu alımı çıkarıyor sanırım. Aynen. Güzel. Hadi bu el 8 olsun bari. Geçen el tutturamadık. Bu el tutturak lan. Haydi. Hadi. Tutturduk. Bu el 8'lik alım yaptım. Evet. Gene tutturamadık. 7000. Tamam 7 alıyorum o zaman. 2'dir tutturamıyorum. Çakralarım kapanmış arkadaşlar. Çakralarım törpülemek lazım. Şans çakralarım tamamıyla kapanmış durumda şu an.
Güzel. Bu olur. Fena değil. Money back neredeyse. Alt spin'de hadi bir kar artık. Lütfen. Lütfen. Canım çok yorulduk. Bak gerçekten çok yorulduk. Hadi artık be. Hadi daha fazla birbirimizi yormayalım. Patla. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. 10 dakikadır olduğum yerde dönüyorum dolaşıyorum. Ne bir ileri ne bir geri lan. 7 ile devam. Ödemeyeceği tuttu abi. Kansere bağladık gene. Kitlendik kaldık burada 7 7. Bu elde 7 verirse herhalde kapatıp bilgisayarı gidiyorum abi. Başlarım bonanzasına da değil. Hadi lan boş dönme be. Muz, mavi. Karpuz geldi, ne alaka bilmiyorum da. Şimdi. Bu elde daha çıkmaz bir şey gibi. Belki karpuz falan. Çıkmadı. 3200 mü aldık? Sıkıntılı. Spin var. Bunlar da. Artık daha çok var. Abi çok verirse ne bileyim ya. Ödemiyor gibi de. Ne bileyim. Gene 7 verecek bence. Jelibon gelirse aslında var ya, jelibon gelirse akabiliriz de. Oy, üzümü de verdin. Harikasın be paşa. Ver lan mavileri. Helal lan. Muz çarpan biraz. Biraz çarpan arttıralım. Bir kat takla var lan. 18 olur. Oldu bile. Bir kat takla lan. Kadar be. Atsa şurayı var ya bir 100x. <laughs> Tabii efendim. Güzel ama güzel. Keşke geçen el gelecektin. Geçen el gelecektin. Oğlum yanlış geldin salak. Al çocuk. Hadi. Hadi. Bir ödeme daha koparalım da gidelim hadi. Karpuz. Uzatma ya. Teşekkür ederim. Tamam yeterli. Burada bırakacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize de çok iyi bakın canolar.